Evet arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan Bey var. Hasan Fişi. Gerizekalı Hasan var. Aa, açlık alanı atlıyoruz. Hadi bakalım. Dur lan, senin sesini açayım biraz. Ne? Tamamdır. Bakayım kayıtta bir sorun yok değil mi reis? Yok.
Tamam.
Tamamdır. <clears throat> Hasan biraz sesli konuşur musun canım?
Tamam reis.
Tamamdır.
Bak orta büyük binaya alalım. Orayı alırsak diğerlerini almamız kolay olur.
Kola kalmamış. Fakiriz.
Tabii.
Şu ev hatta yoksa çok değişik şeyler olacak. Ağlama gördüm lan şurada.
Aynen. Lamayı boş ver. Biz onu alırız sonra. Bir direkt eve çünkü bir kişi atlıyor buraya.
Tamamdır. Bu nasıl silah lan?
Hangisi?
<clears throat>
Eğimlik buldum reis. Gel bir tane mini atayım.
Yukarıda galiba bir şeyler var.
Gel bir tane mini atayım.
At bakayım mini, at mini. At lan. Tamamdır reis. Evet, çıkmıyor yukarı.
Sarılaştı oğlum bu.
Burada bir yerde bir ses vardı, ne sesini al.
Af gibi pompalıyı neden almadın? Al sana bak.
Onu atma, onu bana at, onu bana at.
Al. Bunu da.
Tamamdır reis. Biz bu kanalda yani Enes Batur'u geçeriz. Rahat olsana sen. Benim gibi adam var.
Sen rahat ol ya. Aldım reis. Burada eğer buldum ben.
Karakterin poposu ayrı güzel. Tamam, şuraya atlıyorum.
Birileri alıyorum.
Hasan ağrıyor oyunda Hasan.
Şurada var bir tane de.
Neredeyim lan ben? Ay amına koyayım. Ben şunu almaya gidiyorum ya. Tam gel adam vurmaya gidelim reis.
Ya bak şuradan şey yapalım.
Adam nereye atladı işte? Ping kasıyor.
Bilmiyorum ki şuradan arabaları kırıp demir şeyi çıkaralım. Silahları geliştirekler.
Sıçtın mı?
<clears throat> Kanal herkesi geçer. Lan bırak.
Ah tamam.
Biz yani sahipsiz değiliz. Hiç
Oğlum ne diyorsun oğlum ya?
Satmadım ya. Lan karakter gitmiyor.
Kim var?
Hadi reis gidelim.
Arabaları toplayalım da.
Videoda oynayamıyorum ya.
Sıkıntı yok mu reis taşıyacağım.
Aa köpek.
O kurt lan.
Lan.
Allah.
A R M yok. Adam mı var?
Bir dakika beklesene. Bunu izletmem lazım çünkü.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir eğime sahibim biliyorsunuz.
yirmi altı, yirmi altı, no shit, white helal.
Tamam, bunu aldık. Bunu aldık.
Dur bekle, öldürme, öldürme, öldürme. Şaklayı şey yap, ona eyle tara.
Evet, bu ibnenin arkadaşı nerede? Hoppa. Tamam.
Nerede lan bunlar?
Tamam, bu daha iyi galiba. Aa gördüm bak, şurada şurada. Geliyor. Şuradan geliyor.
Nerede lan? Motor.
Eee, sen arkadaşını mı kurtaracaksın he? Geldi galiba lan. Yok lan.
Oğlum sende kırmızı kart gözükmüyor mu? Bence o dağdan kart almaya gitti.
Hasan Bey, drop almaya gidelim. Umtiti nerede? Niye videoda yok?
Şey yapmaya gitti galiba.
Bak drop şurada.
Altı tane minim var. Minim var. Geri smart topla.
Tımar.
Ya oğlum yeter artık. Sıçtım.
Kör oldum.
Eskiden burada Tomis vardı.
Adam var galiba reis burada.
Öldürelim reis.
Kapı kırmaya çalıştı biri. Evet, sarı A R çıktı. A R değil ne bileyim. Çok değişik bir şey çıktı. Bırakıyorum.
Onu bana verdin kim verecek?
Tamam.
Çok güzel yere çatı kurdum biliyor musun?
Adam mı lan o? Adam mı?
on bir tane adam bu. Konforlu kulüpten çıkanlara gidebiliriz.
Onlar çok pro oluyor. Onlar çok pro oluyor. Dokunma sakın.
Ya nasıl oluyor? Bir arkadaşını kaldı.
Oğlum bu video kırk dakika sürecek bu arada ya.
Keseceğiz oğlum. Mesela burayı keseceğiz.
Niye keselim?
Burayı da. Aa, tavuk tavuk tavuk.
Oğlum kill de alamıyoruz ki. Adam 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 arabayla geliyor.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika, aşağıdan geçiyor şu an. Sakın. Geldi karşımıza.
Geldi. Tara tara.
elli üç white white bir canavar düştü biri. İşte bu benim af aim'im. Lan hayırdır lan. iki beş iki.
Dur dur. Direkt öldürme.
Ağır arkadaş aşağıda oğlum. Ama ben hiçbir şey yok.
Bunlar hiçbir şey yok. Ya.
Fakir çıkam.
Ben de oğlum
Şurada bir yerde olabilir. Şurada bir yerde olabilir. Dikkat et. Her yerde pusabilir.
burada değil mi geldik?
Bırak gitsin ya.
Bu oyuncu.
Evet. Alo.
Alo.
İnternet gitti ya. Böyle bir şey yok. İşte arkadaşlar video çekerken böyle cenabetlikler olabilir.
Kay Kayıt gitti mi?
Kayıt duruyor diye biliyorum.
Bir baksana.
Evet duruyor kayıt.
Bazı yerleri keseceğiz Rahim.
Tamam da değil keselim.
Kurbağa var. Adam var.
Yok bu kurbağa.
Dur bak şuradan. Ee, yok.
Bunu yapamıyor muyum ya? Ah.
Gel bak şurada adam var. Ne?
Hasan alandan gel Hasan geri uğraşma ya.
Adam geri verdi.
Sen video kesme, buraları kesmeyi biliyor musun?
Sen nereden öğreneceğiz?
Ya bence direkt paylaşalım video kanka. Siktirsin gitsin ya. Kim bu arada? Hiç uğraşamam amınım.
Ben oğlum biz bir şeyler hallederiz.
Hasan onu uğraşmayacağım.
Yani Saner'den öğrenirsek, Saner'den öğrenirsek ben
Hasan Hasan uğraşmayacağım kanka. Hasan uğraşmayacağım. Direkt paylaşırım, anladın mı?
Yok kanka bak Saner'den öğreniriz ben uğraşırım.
<clears throat> Hiç güzel vuruşlarımız falan yok ki. Bence biz box fight çekelim orada, biliyor musun? Daha zevkli olur. Anladın mı?
O zaman oğlum o iki kişiyle dört kişi falan olmuş çekeriz.
Ya oğlum iyi işi ya.
Şu videoyu bir çekelim de. Bunlar evleştiriliyor mu? Yok ya.
Bu ne ya? Aren var mı?
Evcilleştiriliyor mu bunlar?
Aren var mı? Hadi mermin.
Yeşil var bir tane.
Lan.
Yeşil oğlum bu.
Man.
Mermisini mi istiyorsun?
Aha, oğlum sana yapacağım. Adam yok oyunda ama öyle bir sorun var. Neyse artık bir şey yok. Oğlum ne yapalım biliyor musun kanka?
Ya.
Bak bundan sonra on ikide bitsin kanka.
Evet.
Bir tane box fight videosu çekelim. Onu bağlatalım direkt. Dil yapmaya gerek yok.
Bundan çıkmıyormuş.
Ne?
Kurbağaya bak.
Kim sıktı lan?
Ben
Tamam mı Hasan?
Direyim. Tamam mı?
Onu paylaşalım. Ben şu anda hiç uğraşamam. Yorgunum. Lütfen. Bunu atalım direkt. Şeyi. Box fight. Dinleyelim.
Hayır ya diğerlerini.
Anladı, iki kilim var oğlum. Bizim kalabalık yerler tutmamız lazım klanı. Allah adam!
Boss mu boss? Nereye şey?
Onun sarısı var bende ya. Hasan adamlar Hasan. Allahu Ekber.
Nerede lan? Allah koş koş koş. E gel gel gidelim onlara.
Oyun kasıyor ama çok pis kasıyor.
Adam şuraya girdi. Şuraya girdi adam.
Hiç fakir olunca böyle oluyor. Tamam.
Dokuz tane minim var.
Tamam bekle bekle, adam beni bilmiyor, adam beni bilmiyor.
Zaten duymuştur ya.
Hasan öldüm am.
Kedi vurdum ben. Adamların notları iyi.
Hasan beni basım Hasan.
Oğlum bu ne ya? Hiçbir yer benim değil. Kanka toprak var ya aşırı kolsuz.
Fikicim ne yaptın sen orada?
Haydi lan siz.
Hadi be abi alırsın. Oy. Helal. Bitir bitir.
Haydi lan.
Helal Rahim.
Aa, imle geliyor. Allah pompamı bıraktı, araya mı bıraktı?
O, o biraz kötüydü. O biraz kötüydü. Klasiği al. Klasiği al. Bu adam kötü. Bu adamla tarayan pompalı var.
Hayır lan.
Kaç. Bas.
Bunu kim attı buraya? Orospu.
Onlar. Afki. Afki geldi.
Evet arkadaşlar ölüyoruz. Ben deman ters. Ya senin. Tövbe bismillah.
Biraz.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Kartın süresi oldu biraz.
Ya sen.
Nasıl bir sapık bu ya? Helal be Rahim. Ama benim kartım benim kartın süresi sakın her şey atlama.
Adam ölmüyor. Sakin olun, sakin olun, hiçbir şey yok. Heyecan yapmayın.
Hadi bu maçı al.
Baş aldık şu an. Dur yüzüme. Tamam kayıttayız.
Lan sapık gibi tarıyor ya. Aga be, kartımın süresi dolmuş.
Pump nerede lan?
Donmuş, süresi dolmuş.
Pump pump.
Ha yukarıda.
Burada.
Burada. Diğer bloktan masa var. Orada değil lan, en üstteki diğer bloktan masa var. Afki git alana, boş ver kampı ya.
Kanka ben bununla oynayamam ya.
Oğlum bunu dönüştürebiliyor ki taba bas, üretime bas, bunu dönüştür. Mavi pump oluyor.
Allah! İşte bu.
İşte. Afkicim ne yapıyorsun? Öyle değil Afki.
Tamam sakin ol, heyecan yapma.
Aha, oyunum kastı. Son altı kişi. Hadi. Afkicim o fight'e girersen sen belki galip çıkabilirsin. Ye şeyi eti ye. Sonra drop'a git.
Sakin olun, heyecan yapmayın. Tamam ben gideyim, siz savaşın.
Savaşmayın. Herkes orada biliyor musun? Lan ben ölmesem şu mallara.
Neyse çok faydalı oldu bu. Şunu alalım. High ground'a gitmem lazım benim. High ground.
Matın yok ha.
Rahat olsana sen reis yani.
Oradaki drop'u da al hadi.
Ya sen... Ya bir de böyle oynayacağım mı ya?
Tek kişi yok kişi hiç bulaşma bence. Alan, alan size zaten. Onlar sike sike gelecek. Yok onlar.
Sakin ol, küfretme.
Andan gelenler taraf.
Bu adam çok pro'ya benziyor. Bu adam çok pro.
Afki altını kır lan adamın.
Bunlar ne yapıyor?
Onun değil değil mi? Adamlar beis kurdu ama. Ev yaptılar. Aha adam nasıl çıktı? Afki aha bırak onlar fight yapsın.
Ben mouse'a geçeyim. Buradan olunmuyor çünkü.
Afki bak bunlar ya solo ya da teamler kanka.
Allah akbar.
Kanka bak son üç kişi biri solo diğer, diğeri team olabilir. Bence solo, solo saldırmayı team'i öldürün.
Gel buraya.
Öldürmeye çalış.
O solo pro'ya benziyor ama.
Solo o solo dualarla ölür bence dualarla şey.
Aha.
Ha fight'e girdiler. Tamam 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 sen uzaktan uzaktan uzaktan.
Ya bu da çıkmıyor.
Pandik. Pandik ata ata.
Bunları satayım. Onlar illa gidecek.
Sakin olun.
Bir şey diyeyim mi? Sen alandan geldin buraya. Bence gelmemeliydin alandan buraya.
Evet ya, dur bana sen ya.
Helal Rahim, git git alana git. Git koş. Hatta git drop'a kurul. Drop'tan bir şey çıkabilir.
Adamın canı birdi ya.
Tamam onlar fight yapacak zaten.
Drop artık geç. Evet.
Drop'u alırsın lan.
Gitmiyor kanka, vallahi gitmiyor ya.
Boş ver. Onlar alandan gelecek zaten. Bak kutudakini tara, kutudaki. bir versus bir yap. Helal lan.
Abi abin profesyonel olduğundan dolayı. Evet arkadaşlar, win aldık, amına koyayım, kapatıyorum.